Bugün Alay Bey'in hesabındayız. Kendisi bir miktar kutu açılımı yaptı. Bunu bin paraya tamamlayıp firavuna alacağız. İnşallah güzel bir kutu açılımı olur diyorum. Müzik like Talk about it. Used to wanna talk to you, but lately I've been doubting. Shot you and I said, grabbed a bottle and she downed it. I thought I lost my sense of pride, but recently I found it once again. I'm back on the cycle. Walking side of function, thinking maybe I just might go. Me and your friends really not that tight, ho huh? It's all good now. They all just. Evet, Alay Bey'in hesabına firavunu aldık, iki seviye yaptık. Güle güle kullansın. <laughs>